Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok kolay, çok güzel görünen çıtı pıtı bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle cam göbeği renginde bir ipini seçtim. İpim böyle orta kalınlıkta arkadaşlar. Şişlerim de buna göre 4 numara şiş seçtim. Çok güzel oldu bu 4 numarayla. 3,5'la yaptım ama arkadaşlar küçük duruyordu modelim. O yüzden 4 numara şiş seçtim. Modelim için ilmek kat sayısı 6 ve 6'nın katları artı bir tane de yine ilmek. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenize paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli destekler. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben modelimin hazırlığını yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım. Biraz da lastik ördüm. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 5 tane ilmeğim var. Onları ters olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane ilmeğimi şöyle ipim karşı taraftayken örmeden aldım. İpi kendimden taraf alıp yine 5 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 6. ilmeğimi ipi karşı tarafa alarak örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. 5 tane yine ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimi birinci sıra ön yüzde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden şöyle aldım. Önümdeki 5 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada önde örmeden aldığım ilmeği ipi kendimden tarafa alarak bir tane ters örüyorum. Tekrar 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpi kendinden tarafa alıp ön yüzde örmeden aldığım ilmeği bir tane ters örüyorum.
İpi karşıya aldım. Yine 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. 3, 4, 5. İpi kendimden tarafa alıp kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine 5 tane ilmeğimi ters ilmeğimi ters öreceğim. İpi kendimden tarafa alıp 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4 ve 5. 6. ilmeğimi ipi karşı tarafa alarak şöyle örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp 5 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpi karşı tarafa aldım. 6. ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa aldım. 5 tane yine ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Burada da yine 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. İpi kendimden tarafa alıp 6. ilmeği burada arka yüzde ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpi kendimden tarafa alıp 6. ilmeği bir tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıyorum. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Son ilmeğimi ters ördüm. Modelin 4. sıra arka yüzünü bitirdim. 5. sıra ön yüze geldim. Burada şekil vereceğim arkadaşlar. Dikkat edelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 2 tane ters ilmek var. İpi kendimden tarafa alıp bu ikisini birlikte böyle kendimden tarafta yani ters olarak batıp bir tane ilmek alıyorum. Önümde bir tane ters ilmeğim var. Onun altından 1, 2, 3, 4. sıra yani 4 sıra alta batıyorum. Hemen şöyle bir tane şöyle uzunca bir ilmek çekiyorum. İpim karşı tarafta. Önümdeki ilmeği bir tane düz ördüm. Tekrar battığım yere batıp bir uzun ilmek daha çekiyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Önümdeki iki tane ters ilmeğe birlikte batıp bir ters ilmek alıyorum. Yine burada 5 tane ilmeğim oldu. Tekrar önümdeki bu örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Ön yüzde bunu örmüyoruz arkadaşlar. Bunu arka yüzde örüyoruz. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ilmeğime birlikte batıp bir tane ters ilmek çıkarıyorum.
Önümde bir ters ilmeğim var. Bir alt katından saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4. kata batıyorum. Şöyle uzunca bir ilmek çekiyorum. Önümdeki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar battığım yere batıp bir uzun ilmek daha çekiyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ilmeği ters olarak birlikte ördüm. Yani yine 5 tane ilmeğimi elde ettim. Önümdeki bu ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Bu arada ipim karşıda. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp iki tane ilmeğe birlikte ters batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. Önümdeki ilmeğin altından sayıyorum. 1, 2, 3, 4 kat aşağıya batıp şöyle uzunca bir ilmek çekiyorum. Önümdeki ilmeği bir tane düz örüyorum. Tekrar bu battığım yere batıp şöyle uzunca ikinci ilmeğimi çektim. İpi kendimden tarafa alarak son iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. Ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimi 5. sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyiz. Modeli topluyorum burada arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra önümdeki 5 tane ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ara ilmeğim, ipi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. Tekrar 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpi kendimden tarafa alıp aradaki ilmeğimi bir tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpi kendimden tarafa alıp 6. sırada modelimi bir kez kurdum. Şimdi bir kere yapınca çok anlaşılmıyor arkadaşlar. Bu ilerledikçe kendisini gösteren bir model. Şimdi ikinci modeli de öreceğim. Acemi arkadaşlarım için ikinci modeli kuracağım şimdi arkadaşlar. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 5 tane ters örüyorum yine. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu önümde bakın düz oldu ilmekler. İpi karşıya alıp onu ön yüzde örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. İpi karşı tarafa aldım. Yine burada düz örgümüz var. Onu örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp 5 tane ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada 5 tane düz, bir tane ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Ön yüzde örmediğim ilmeği ipi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelimin ikinci sırasını bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine 5 ters bir tane örmeden alacağım sıra boyunca. İpi kendimden tarafa aldım. 5 tane ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp 5 tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. Bir tane örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alarak 5 tane ters örüyorum. İlk 4 sıra böyle arkadaşlar. 5. sırada şekil veriyoruz. 3. sırayı bitirdim. 4. sıra arka yüzdeyim. Burada yine 5 düz bir ters öreceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir tane ters. 5 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Son 5 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelin dördüncü sırasını bitirdim. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Bu şekli vereceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ilmeği birlikte tersten batıp böyle bir ters ilmek alıyorum. Önümdeki ilmeğin bir altından 1, 2, 3, 4 sıra aşağıya batıyorum. Şöyle uzunca bir ilmek çekiyorum. Önümdeki ilmeği de düz örüyorum. Aynı yere batıp şöyle uzunca bir ilmek daha çekiyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ilmeğimi birlikte batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. Yine 5 tane ilmeğim oldu.
Önümdeki bu ara ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki ilmeği birlikte batıp bir ters ilmek çıkarıyorum. Önümdeki ilmeğin 4 kat aşağısına inip batıyorum ve uzunca bir ilmek çekiyorum. Önümdeki ilmeği düz örüyorum. Aynı yere batıp bir ilmek şöyle daha çekiyorum. İpi kendimden tarafa alıp yine iki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Bir ters ilmek yapıyorum. Önümdeki ilmeği örmeden aldım. 6. ilmeği ipi kendimden tarafa alıp iki ters ilmeğe birlikte batıyorum. Bir ters ilmek çıkarıyorum. Önümdeki ilmeğin 4 kat aşağısına inip oradan batıyorum ve uzunca bir ilmek alıyorum. Önümdeki ilmeği bir tane düz örüyorum. Aynı yere batıp bir ilmek daha çekiyorum. İpi kendimden tarafa alarak önümdeki son iki ters ilmeği şöyle topluyorum tersten ve kenar ilmeğimi düz aldım. Evet, ikinci modelin 5. sıra ön yüzünü yaptım. 6. sıra arka yüzündeyim. Burada yine 5 düz 1 ters olarak tüm ilmeklerimi öreceğim ve modelimi iki kez kurmuş olacağım arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa tekrar videoyu geriye alarak izleyebilirsiniz. Modelim çok güzel, çok kolay arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Eliniz alışınca da çok hızlı ilerliyor. Ve ben çok beğenerek yaptım bu modeli. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Evet, sıra sonuna kadar şöyle 5 tane düz, bir tane ters olarak ilmeklerimi ördüm. Daha büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu göstereyim. Burada dikkat etmemiz gereken şey şuradaki ilmeklerin düzgün durması. Evet, modelim ilerledikçe bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Çok çıtı pıtı duruyor. Çok da şık bir model. Çok da bilinen bir model değil bu arkadaşlar. Yani ben görmedim çok fazla bir yerde. Size örmek istedim bunu. Bununla bebek örgüleri, yetişkin örgüleri yapabilirsiniz. Erkek çocuklarına pek gideceğini sanmıyorum ama tabii siz nasıl isterseniz o şekilde örebilirsiniz. Dediğim gibi yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, bluzlarda örebilirsiniz. Kendinize bundan çok güzel kıyafetler örüp giyebilirsiniz. Arkadan da bu şekilde görünüyor arkadaşlar modelim. Önden de bu şekilde. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok kıymetli destekler. Ayrıca destekleriniz için de teşekkür ediyorum. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.